Babam kumar oynuyor olabilir.
Bana niye söylüyorsun şimdi bunu?
Bilmem. Belki de defolu bir insana anlatırsam daha az utanırım diyedir.
Sen niye utanıyorsun? Bırak oynayan utansın.
Öyle olmuyor işte. Aile dediğim birbirinin kusurları için utanç duyar.
Ah be prenses. Sana bu aile dalgasını var ya çok yanlış anlatmışlar ha.
Siz kuzenime doğrusunu mu öğrettiniz?
Aynen öyle. Biz birbirimizin kusurlarından utanmayız. Çünkü biz birbirimizi kusurlarımızla da severiz. Anladın mı prenses?
Tamam, elektrikçi çocuk. Beni yine zavallı gibi hissettirdi. Bugünlük yeter.
Ya kusura bakma sen. Sen şimdi böyle bütün gün bana ters gelince ne yapayım? Benim bünyede böyle alışkın değil, tepki verdi böyle işte. Neyse. Babam mı söyledi sana şeyi? Bu kumar muhabbetini?
Hayır, hayır ama ben biliyorum. Annemin altınlarını sattı. Halamla ben altınların peşine düşünce de sahtelerini yaptırdı.
Bana gösterdiğin bileklik gibi mi? Adama bak ya. Karısının altınlarına güvenip kumar oynuyor. Sen kime çektin prenses ya? Ha? Senin anana da babana da çekmediğin çok belli ha. <laughs>
Geldiler.